Bu Aatrox'u pişman edeceğim. Net söylüyorum, bu maçı taşıyacağım.
Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katili serbest bıraktılar. Ayaklanın kardeşlerim, hepimizi asamazlar.
Hepinize selamlar canlarım. Bugün Zümrüt'teyiz. Demir'den Master'a kastığımız bu serimizde Sylas'la mid oynuyoruz. Karşımızda da Zed var. Bakalım nasıl olacak. Bu sefer suikastçı bir Sylas oynayacağım.
Güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağız.
Zed de geç geldi biraz. iki level olup takas atmak istiyorum. Sylas'la bu takasları kazanabilirsiniz pasifi sayesinde. Hop tuttu mesela.
Yanlış tarafı seçtin.
Çok güzel bir takas attık. Bir daha em tutarsa mesela ölecek o adam. Bir de farmlara da düz vuruşumuzu yapabilirsek. Tutmadı. Tutsaydı kule altında kesecektim direkt. Şöyle bir karşı jungle'a bir ward'ımızı bırakalım.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Belki şuralarda görürüz de üstüne atlarız falan. Hop gel buraya.
İsyanın tohumlarını ekiyorum.
Base'imizi koyalım hemen. Zaten arabalı minyon.
Bizi hapseden zincirler kırılmayı
Ya da çok canım var ya. Şurayı bir daha ittireyim.
devrim başlıyor.
Güzelce vurduk hasarımızı da. Base'e basalım. Ah be, tutmadı. Güzel oturduk ha.
Kan ne kadar acı kadar tatlıdır.
Hop gel buraya. Neyse, sıçramı kullanmayacağım. Diyecektim, ne oluyor? Tamam, çıktık.
Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi?
Hemen şurayı itelim diyecektim. Gel buraya. Ah! Çok ucuz ya.
Farmlarımızı kaybedeceğiz bu arada.
Onuruma ilk kez geçmiyor.
Bu Aatrox'u pişman edeceğim. Net söylüyorum. Bu maçı taşıyacağım. Görecek. Yani bu kadar söyleyeyim size. Denk getireceğim ben onu.
Asıl canavarlığı şimdi görecekler.
Gel buraya. Ah be, W'su döndü. Neyse biz bu şekilde sürekli
Özgürlüğün tadı.
önde olacağız. Şöyle ben bir ward atayım şuralara. Gel buraya.
Gölgelere aşina.
Bu arada Zed'i keseceğim. Sıçram da var.
Ben vatanı olmayan biri.
Birazcık yaklaşırsa W'm dönsün.
Belki burası benim olur.
Çok güzel. Aatrox'a geliyor ama sıçram var. Ama kullanmak istemiyorum.
Ne ektilerse onu biçecekler.
Çok güzel çıktık. Obsidian bir de levelimizi arttırdı. Çok güzel.
Devrime ara veriyorum. Gel.
Bir tane daha ayakkabı alayım. Gel la buraya.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Bota doğru gidelim. Koşalım hemen. Sıçramız da var. Onlar kaçamaz artık.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belleri bükülür. Çabuk hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Çok güzel.
Ver bakayım.
Bir de <laughs> ejderi de biz aldık. Şöyle kudurtayım birazcık.
Kaçın koyunlar, kaçın.
Biz base'imizi atalım.
Kral
Bekleyelim burada. Gelecekler mi?
bir kez gerçeği gördün mü bir daha yalanla yaşayamazsın.
Neyse biz lane'imizi itelim. Tutmadı ya. Şöyle bir salladık ama.
Otoriteyi sorgula. Sonra da tarihe gö.
Sen öldün ya. Reis. Hemen base'imizi koyalım. Bayağı da paramız var.
Kanunun daim.
Bot kötü oldu ama Zilean'ımız var ya. Bu konuda bir sıkıntımız olmaz.
Ah, parçalansın.
Çok güzel. Üstümüze atlamaması lazımdı. Gel buraya. Oğlum. Kendi ultisinde.
İşte
Öldü. Çok güzel. Zilean bir de level bastı.
her Demasyalı bir kral.
Ben B'mi atayım şimdiden.
Kral. Tekrarla.
<laughs> Jhin son vuruşlarını bekletti ya. Patlattı beni. Bir daha bota gideceğim. Jhin midde zaten. Zed'in Jhin'i öldürebileceğini düşünmüyorum. Özellikle bariyeri dönerse.
Kral yok. Kraliçe yok. Sihir avcısı yok.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bakın maçı taşıyoruz şu anda.
Hepsinin sonu geldi. Taşları eşitleyelim.
Nerede bu? Şöyle ward'ımızı koyalım. Oğlum atma onu işte. Adamlar gelmesi lazım.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Çok güzel. Sıçrasını aldık hemen.
Bu kadar. Hemen eksik gördük adamı. Cezasını kestik.
Sürüsüz çoban elinde kaval tutan aptal.
Hemen şuradan iki tane barikat alalım. Ben bir de gideyim buradan.
Bazen kendini çıkarman gerekir.
beş saat sonra şey yaptı, döndü ya.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belleri bükülüyor. Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
First Tower'ı vermeyelim ya, adamlar geliyor.
Rahatlık kurmak isteyen biri, ölmeyi hak eden biridir.
İlk kuleyi de alacak.
Hepimizi asamazlar. Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi?
Bakalım bizim adamı bir bir şeyler yapacaklar mı?
Ben kimseye hizmet etmem.
<laughs> Tutuşturla kestik. Düzgün oynayamadım, gittim tutuştur attım direkt. Zorlamayacaksın abi, bazen kaçıyor skill'ler falan. Hemen zorlamayacaksın, tutuşturumu attım geçtim. <laughs> A Z bir de A F K kalmış.
Zehir nedir göreceksin.
Abi işte Sylas'ı bu yüzden seviyorum. Hemen şunu da alalım. Base'imize basalım artık.
Zincirlerimizin gücü sadece düşündüğümüz kadar.
Mejai'yi alacağım bu arada. Aha Warwick. Bizim adam parçaladı. <laughs> Ben olmadan kazandılar zaten.
Kendinin gücünü görüyorsun.
Yat aşağı Aatrox.